Efendim herkese merhabalar, selamlar olsun. Kıymetli dostlar, biliyorsunuz uzun yıllardır televizyonlarda, radyolarda programlarımız devam ediyor. Ama bu süreçte biz de dedik ki artık hemşerilerimizle yani yeni programlarla, yeni projelerle ve yeni kanallarımızla sizlerle birlikte olalım istedik. Artık bu mecralarda, sosyal mecra olsun, efendim yine YouTube'da olsun, yani dijital mecralarda da programlarla sizlerle buluşacağız. Bunu da söylemiş olalım ve ilk programımızı da başlatmış olalım. Bozdağ yapım olarak, yani Faik Bozdağ'la birlikte yeni programlarda sizlerle birlikte olacağız. Bugünkü konuğumuz, evet ilk programımızın konuğu kıymetli hemşerimiz, iş insanı Şaban Karaaslan.
Karaaslan'la sohbet edeceğiz.
Biraz böyle zaman tüneline gireceğiz. Geçmişten bugüne neler yapıldı, neler yaptı, hem iş dünyasındaki başarısını ve şu yeni dönemde de tabii bir özellikle siyaset kimlik oluşturabilmek adına bir çalışması var. Onu da konuşacağız ama öncesinde söylemiş olduğum gibi bir zaman tüneline gireceğiz ve hepsinden önce abi nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız, iyi misiniz?
Çok şükür iyiyiz, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Neler yapıyorsun şu süreçte? Nasıl geçiyor zaman?
Vallahi bu süreçte neler yapıyoruz? Bu işte Türkiye'deki depremden dolayı bayağı şeyiz yani üzgünüz, üzüntü.
Ya burada büyük bir tedbirsizlik var.
Evet. Şimdi ya depremler yalnız dünyada değil. Bu Mars'ta da oluyor, Ay'da da oluyor.
Denizde de oluyor, okyanusta da oluyor, her yerde oluyor.
Devlette de oluyor, evet. Her yerde oluyor. Ama Türkiye büyük fay hatlarının üzerinde kurulu bir ülke. Buna göre tedbirler, buna göre gereken ilgi alakalar gösterilmesi lazım şimdiye kadar. Yani bu hükümet, bütün hükümetler, yani Cumhuriyet döneminden bu yana Türkiye ikinci derece, üçüncü derece depreme almış durumda idi. Ama bugün
Yani aslında bölge olarak, yani ülke olarak da bir deprem ülkesiyiz yani.
deprem ülkesi.
Yani
Yani bir Japonya'dan bir farkımız yok. Yani her sene 3-4 sefer deprem olur Türkiye'de de. Şimdi dünyadaki gelişme yani Meksika'yı göz önüne getir. Meksika Türkiye ile yani ekonomik bilmiyorum eğitim bakımından çok çok geri ama depremi ciddiye alarak deprem problemini çözmüş.
aynen.
Yani diğer gelişmiş ülkeleri hiç saymıyoruz. Amerika, Kaliforniya, Japonya. Ondan sonra dünyanın bütün gelişmiş ülkeleri hemen hemen bu konuyu ciddiye alarak yani önlemlerini almışlar. Bugün 9 şiddetinde bir deprem olduğu zaman bir Japon evinde bile dışarı çıkmıyor.
Evet, yani normal yaşantısına devam ediyor.
Evet, devam ediyor ve evet, evet.
Bu 9-10 derece olduğunda, şiddetinde olduğunda da. Ama artık hani bizim de bu önlemleri alma zamanı geldi. Yani hatta geçti.
Ha geçti, geçti, geçti bizim şimdi.
Ve bununla ilgili de şöyle bir şey söylüyorum ben sürekli.
Hı.
Diyorum ki ya bakın geleceğinizi Umutlarınızı, paranızı ve yaşamınızı, ömrünüzü sadece ve sadece bir müteahhitin vicdanına bırakmayın. Ya bununla ilgili çok şey konuşuluyor, çok hikayeler anlatılıyor ama bence hayatın özeti bu.
Evet. Şimdi bu Türkiye'deki deprem içerisinde işleniyor. Yani ta Cumhurbaşkanı'nda, bugünkü Cumhurbaşkanı'nda veyahut da başbakanlarda veyahut da bakanlarda veyahut da deprem bölgesinin başkanlarında bu olay bir bütün içerisinde, arkasında müteahhit geliyor. En son nokta müteahhit geliyor.
Bölgedeki belediye geliyor, yapı denetim sistemi geliyor.
Evet. En geliyor, geliyor. Evet.
Yani o zaman burada şunu söylememiz gerekiyor. Hani nerede olursanız olun, hangi bölgede, hangi ilde olursanız olun, asla ve asla serbest bırakmamak lazım, denetlemek lazım ve bu denetleme mekanizmasını biraz daha genişletmek lazım. Ve bununla beraber yapılan bir araştırmada aslında hepimiz de biliyoruz bunu. Avrupa'nın tamamında 25 bin müteahhit varken resmi kayıtlara göre Türkiye'de 330 bin müteahhit var.
Müteahhit var. Evet.
Ve bana göre bilmiyorum bu gayri resmiyle beraber, yani gayri resmi rakamlarla beraber 500 bini de bulabilecek seviyede.
Evet.
Yani artık şunlara bir kriter getirmek lazım. Yani bugün bir kasabın müteahhit olmaması gerekiyor. Bir tekstilcinin müteahhit olmaması gerekiyor. Yani bunda bir kriterin olması gerekiyor diye düşünüyorum. Son olarak depremle ilgili söyleyecekleriniz varsa onları da tamamlayalım. Ondan sonra
Şöyle söyleyeyim, yani bir şey, Kaliforniya'da ben biraz araştırma yaptım. Bir inşaat mühendisi mühendis olduktan sonra müteahhitlik sertifikası almak için 2 sene ayrıca eğitim görülüyor. Bu eğitimi de çok ciddi bir şekilde görüyorlar. Yani bir doktor nasıl doktorasını yaparken ciddi şekilde üzerine düşülerek yapılıyorsa oradaki eğitim de aynı şekilde. Çünkü oranın deprem bölgesi olduğunu biliyorlar ama başka eyaletlerinde bu kadar ciddi belki üzerine düşmezler ama bunu yaparken o müteahhitler sık sık denetleniyor. Her işin başında devletin veyahut da belediyelerin şeyleri, kontrolleri yapılıyor. Her kat atışında, demir düşenişinde, kalıp yapılışında, temel şeyinde bunların tamamen kontrol ediliyor.
evet. Yani umarım bundan sonra bu felaketlerin kısmen önlenmesi için gereken tedbirler alınır. Ve takdirini zaten demiş olduğunuz gibi Allah'a bırakıyoruz.
Evet, evet, evet.
Şimdi Pütürge'de aslında başlayan bir hikaye ve Pütürge ile beraber Malatya'ya göç ettiniz.
Evet, evet, evet.
Malatya'dan da dünyaya aslında Türkiye'ye açılan bir yaşam. Nasıl başladı bu hikaye?
Şimdi ben 8 yaşında Pütürge'de çıktım.
Nasıl 8 yaşında çıktım onu söyleyeyim de.
Evet.
Ben ilkokulu Siirt'in Kozluk Kazası. Amcamın yanında okudum.
Siirt Kozluk kazasında.
Kozluk Kazası. Evet. Evet. İkinci sınıfı orada okudum. Üçüncü sınıfı tekrar köye geldik. Ama köyde okuma şansım olmadı.
Siirt'te nasıl mesele oldu? Onu ha göre amcanın yanında.
Şey, amcam orada görevliydi ya, onun görevliydi, onun üzerine şey gel dedi. O zaman o şekliyle gittik yani. Bir sene orada eğitim gördük. Ama oranın eğitimi yani Malatya'nınkiyle çok farklıydı. Ben onu da gördüm. Malatya o bizim dönemimizde eğitim çok ciddiydi. Köyde bir 5-6 ay okudum. Ondan sonra biz Malatya'ya göç ettik. Malatya'ya geldik Gazi İlkokulu'na. Orada babam beni kaydetti. İlkokulu Gazi İlkokulu'nda bitirdim. Ortaokulu da Atatürk Ortaokulu zaten bitişikti birbirine. Orada bitirdik. Liseyi Turan Emeksiz'de bitirdim. Hayat bu şekliyle devam etti.
Yani Malatya'da liseye kadar Malatya'daydı.
Üniversite, evet, liseden sonra
Liseden sonra İstanbul hangi üniversiteye kadar?
Çukurova İşletme Fakültesi.
Çukurova. Adana Çukurova Üniversitesi.
Evet, evet, Adana İktisadi İdari Bilimler Fakültesi İşletme Bölümü diye geçiyor. Burayı bitirdim. Ondan sonra ben Malatya'ya döndüm. Yani bir sene civarında Malatya'da kaldım. Bizim benzin istasyonu var. Orada bir sene orayı çalıştırdım. Ondan sonra evet, evet, benzin istasyonu şey diyordum.
Aslında ticaret hayatı üniversiteli yıllarda başladı.
Yazın orada şey diyordum ama genellikle benzin istasyonunda ilgileniyordum. Yazın geldiğim zaman ve hatta okulu bitirdikten sonra da bir sene orada şey. Ondan sonra İstanbul'da benim bir akrabamın bir dükkanı vardı. Kendisi onu çalıştıramıyordu. Yani şey etmiyordu, çalışmıyordu. O gel dedi beraber burayı çalıştıralım. Biz Sultanhamam'da işe başladık.
Orada hangi sektörde?
Sim iplik yine.
Yani yine iplik, yani tekstil ürünü yani.
İplik evet. Sim iplik evet. Tekstil. Şimdi oraya geldim baktım herkes aynı işi yapıyor. <clears throat> Yani bir yerden alıyor. O zaman ihracat veyahut da ithalat o şeyde değildi. Yani bugünkü seviyede değildi. Genellikle Suriye'den gelen mallar, kaçak gelen mallar satılıyordu orada. Bunu ilk olarak Japonya'da ben ithalatını yaptım. Sim ipliğin ithalatını. Şimdi o dönem içerisinde şimdi fax yok bilmiyorum. Şey fax var da gidip bir yerde şey yok, internet yok. Bir yerde araştırıp onu bulman gerekiyordu. Yani fabrikaların ismini. Ne yapalım ne yapalım dedi düşünürken konsolosluklara gittim.
Konsolosluklarda yani şu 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 şekil bir iplik var.
Ya Japonya'yla yazıştınız mı oradan? Nasıl oldu yani?
İşte ona geleceğim şimdi. Konsolosluklarda bu tür firmaların isimlerini aldı.
Hmm.
Şimdi gidiyorsun aynı dakikada sana isim vermiyor. Onlar da belli bir araştırmanın sonunda bir liste çıkarıp yani belki 2-3 4 sayfalık liste çıkarıyor. Sana veriyorlar. Ama o listelerin içerisinde de sen hepsine ayrı ayrı faks göndereceksin ki ne tür iş yaptıklarını, senin dediğini yapıyorlar mı, yapmıyorlar mı? Yani her konsoloslukta yani 100-200 firma şey derken 3-4 firma öyle denk geliyor yani.
Ya bu aşamayı geçtikten sonra da iş aslında güven esasında. Yani güvene dayalı.
Tabii tabii. Tabii tabii tabii. Şimdi bir iki firma yakaladık yani Japonya'da. Zaten o dönem içerisinde Çin yok. Yani Çin yok, Kore yok.
Hmm.
Yalnız Japonya bu konuda ilerideydi o dönemler içerisinde. Japonya'dan ilk olarak bir firmayla anlaştık. Ben ithalatı bilmiyoruz. Nasıl yapılacak şeklini de bilmiyoruz. İlk önce bir dört koli mal getirdim. Bunu da uçakla getirdim. Yani bu nasıl oluyor, ne şekil işlem diyor.
Bu süreç ne kadar sürdü mesela? Hani o aşamaya gelene kadar.
Ya bu süre bir sene civarında sürdü ya.
O.
Yani öyle basit değil. Konsolosluğa gidiyorsun, konsolosluk sana 15-20 gün sonra cevap veriyor. Sen orada 200 firmaya faks gönderiyorsun. Bazılarında cevap geliyor, bazılarında ilgisiz belki sorduğum şey de ilgisizdir firmalara. Hiç cevap vermeden cevap vermiyor. Ama ilgili olan firmalar da cevap veriyor. Bu cevap verdikten sonra bunları tekrar araştırıyorsun yani gidiyorsun tekrar konsoloslukta bu firmaların şeyini soruyorsun, güvenirliğini soruyorsun.
Yani bu yazışma süreci bu. Ama yani sabrınız ve tabii
Tabii bu büyük bir mücadele ya, öyle bir basit değil.
kolay değil yani. Peki mesela o ürünler geldiğinde siz önce mi ücret yatırdınız, önce onlar mı ürün gönderdi?
Tabii tabii. Ya şimdi basit bir şeydi yani evet, ben ilk önce şey onların parasını yatırdım çünkü uçağı verip bana o uçak belgesini gönderin dedim.
Çünkü burada bir güven,
Parasını daha evvel yatırmıştım yani şimdi 2-3 bin dolar o zaman bu iş için zaten onu kar amacıyla yapmıyorum. İşi öğrenmek amacıyla yaptım.
ama bunu ilk o piyasada başaran ve ilk piyasaya bu ürünleri de sokan
Evet, ilk başaran getiren bendi. Getiren bendim. Bu aşamadan sonra neyse 10-15 gün içerisinde geldi. Ya 3000 dolara aldığım malı 2400 dolara falan sattı.
Ama hesapladığın zaman
İlk etapta bir zarar mı? Yani 3000 dolar maliyeti ama 2000 küsür 2400 dolar.
400 lira, 2400 dolara sattım. Ama ben bunu bilerek, yani bunun hiçbir masrafını hesaplamadım. Uçakla getirdim. Uçakla gelen bir ürün. Yani kilosuna en aşağı 3-4 dolar uçak parası alıyorlardı. Ondan sonra
Ama sonuçta burada bir fiyat dengesi oluşturman gerekiyor. Tamam, belki ilk etapta olmayabilir ama
şimdi ilk etapta bu zaten kar amaçlı değildi. Yani ben ilk önce onun bir maliyetini kaça, mala ürünü göreyim, karşılık olur mu?
bir ürünü göreyim değil mi? Piyasada karşılık olur mu?
Bir de şey, ürünün kalitesi söz konusu. Bunu bir denetim, yani kötü bir malsa bunlar nakış iplikleri dakikada 1000 vuruş yapıyorlar zannediyordum. Şimdi makineler daha farklı. 1000 vuruş yapıyorlar. Yani o 1000 vuruşta o ip kırılmayacak, kopmayacak.
Kalitesi önemli.
Kalitesi. İlk önce onları denedik. Ondan sonra ben
Sonra hikaye böyle başladı.
evet, evet, ciddi bir paraya ihtiyacım vardı.
Peki onun da
Ben birisine söyledim, dedim işte 40 bin dolar verirsen, şimdi hesapladım bunu kaça satacağımı, kaça alacağımı. Dedim sene sonunda sana 40 bin dolar veririm. 80 bin dolar veririm. Bak bunu çok iyi hatırlıyorum.
<laughs>
2-3 konte
aslında bir yerde risk yani.
değil, risk değildi. Ben onu gözüm kestim.
Çünkü 40 alıp 40 alıp 80 ödemek.
Evet. Evet. Şimdi zaten ben onun nasıl şeyde yaptığımız bir iş, ticaret yani. Güvenilir de bir mamul getiriyordum. Hatta 3-4 ayın içerisinde onun 80 bin dolarını verdim. Yani ben de 80 bin dolar kazandım. Ondan sonra önüm açıldı.
Aa, çok ve bununla beraber hani oradaki aslında Türkiye'nin Merkez Bankası gibi işte Sultanhamam, Mahmut Paşa, Yeşildirek oralarda bu işleri yapmak. Sonra ama siz bu işi biraz daha geliştirip bir İstanbul dışına da çıktınız yani.
Ya şimdi şey, şimdi zaten o işi biraz şey deyince, büyütünce burada bir firma açıldı. Aynı mamul üzerine. Ya bu açıyor da niye ben açmayayım diye düşündüm. O yani 10 senelik bir çalışmanın sonunda
Evet.
ben bunu o şeye söyledim, firmaya söyledim, Japonya'daki firma. Firma dedi, hiç merak etme, sana makineleri yaptırıp göndeririz. Param onun o makinelere yetmiyordu. Dedi biz göndeririz, sen sonra bize gönderirsin dedi. O makineleri Japonlar bana gönderdi komple. Geldiler burada da 6 ay civarında onun eğitimi verdiler. Çünkü ipliklerin kesimi yani saç kılından 2-3 kat, 4-5 kat daha ince. Evet, 400 iplik bir aradan gidiyor. O hiç kopmadan 42 bin metreyi tamamlamak zorunda.
Evet.
Onun eğitimi bayağı zordu. Neyse burada İstanbul'da çocuklara öğrettik. Ondan sonra işi biraz büyüttükten sonra Yalova'ya taşıdık.
Yalova'ya taşıdıktan sonra biz bayağı ikinci.
Ya oradaki üretim ya da imkan daha mı iyiydi Yalova'da, yani İstanbul'dan?
Şimdi İstanbul'da şeydi, işçi problemimiz vardı.
Ha.
İkincisi yer problemimiz vardı. Yeri büyüttük. Çünkü 5000 metrekare bir kapalı alana ihtiyacımız vardı. Ondan sonra o işi orada o şekliyle büyüttük. Arkasında zaten ben misina ithal ediyordum İtalya'dan. Arkasında o ithalatı bu sefer misinanın da ithalatını kestim. Şeyden Tayvan'dan bir misina makinesi aldım. Şey, İtalya'da 1,5 milyon euro olan bir makineyi biz kendimiz yani gittik orada yaptırdık. 1,5 biz onu 300-400 bin dolara mal ettik şeyde Tayvan'da. Aynı o proje üzerinde. Onu da Türkiye'de üretmeye başladık.
Yalova kaç yıl sürdü mesela oradaki fabrika?
2006 pardon 2000 evet 2006 2021.
Ha, uzun sürmüş.
Evet.
Güzel. Peki ondan sonra tabii artık dediniz ki ya biz tamam ticari olarak çok işler yaptık. Bundan sonra da ticaretimiz devam edecek ama artık hemşerilerimize bir araya gelme vakti geldi.
Evet. Ya şimdi şöyle evet.
Yani çünkü bir yandan da zaten yardımlarınız da devam ediyordu. Memlekete gidip gelmeler, ondan sonra hemşerilerimize bir arada olmak ve aynı zamanda yurt dışıyla da bağlantıları kesmemek.
Evet, tabii tabii evet, devam ediyorum. Evet. Evet. Evet.
Yani aslında bu hayat içerisine giderken bir anda tabii dediniz ki bir an değil aslında da bu bir altyapı oluştu sonuçta.
Evet. Evet. Evet.
Bununla beraber ben artık hemşerilerime de hizmet etmeye başlayayım.
Evet.
Ticari anlamda tamam biz gerekeni yaptık.
Evet. Evet.
Bir de hemşerilerimiz için çalışalım ve onlarla bir araya gelelim. Ve bir siyaset fikri doğdu. Aslında siyaset yapma fikri doğdu.
Ya şimdi şöyle bu yani gerçek şekliyle ben sana anlatayım.
Ya bu fikir nasıl bu fikir nasıl oluştu yani?
Yani hayatta siyasete en son düşüneceğim bir olay. Çünkü bizim ufaklığımız hep siyasetin içerisinde geçti. Ve siyaset şöyleydi. Biz dedi.
Ve bu arada hani oraya gelmeden önce şunu da söyleyeyim izleyenlerimize. Yani hakikaten köklü bir aileden geliyor Şaban Karaaslan. Ve bu tabii ki siyasette, meclislerde, toplantılarda, cemaatlerde yani sürekli aile büyüklerinin yer aldığı ve karar merci olan bir aile büyüklerinin içerisinde yetişmiş biri.
Evet.
Ve dolayısıyla bir köklü geçmişi de var. Aslında biz şaşırmadık. Ama tabii senin böyle bir beklenti ya da böyle bir hedefin yoktu.
<laughs> Evet.
Sonradan gelişti bu yani.
Yok. Evet. Şimdi Türkiye'nin gidişatını pek biz beğenmiyordum. Yani işin gerçeğine şey olursa.
Ondan sonra ben yeğenlerime teklif ettim. Dedim gelin işte şeyim Amerika'daki yeğenim tamam dedi, ben geleceğim. Ben de millete gezdim, dolaştım. Böyle böyle yapacağız dedim. Sonra dedi ya ben milletvekili ne yapacağım? Buradaki işim daha iyi dedi. İş bana yıkıldı.
<laughs> Ondan sonra bu fikir böyle oluştu, başladı. Bu arada çalışmalar nasıl gidiyor?
Evet, evet fikir.
Çünkü STK'larla sürekli bir aradasın, hemşehrilerinle bir aradasın.
Evet. Çalışmalar iyi yani, sağ olsunlar bizim hemşeriler hepsiyle görüşüyoruz, konuşuyoruz.
Bu ziyaretler devam edecek mi?
Tabii ki ziyaretler devam ediyor.
Bugüne kadar kaç dernek? Bir tahmini totalde bir...
Vallahi herhalde 150-200 dernek gezdik yani.
Bu arada tabii siyaset ikinci bölgede yapılacak.
Evet.
Yani siyaset yapacağınız bölge ikinci bölge.
Evet, evet, evet. Evet.
İkinci bölgedeki bütün hemen hemen derneklerin çoğunluğun.
Şey, çoğunun değil, hemen hemen hepsini gezdik yani.
Peki biraz önceki soruma döneceğim. Yani bu çalışmalar ve bu ziyaretler devam edecek değil mi?
Evet, devam edecek.
Peki bizi bekleyen şu an herhangi bir program var mı?
Şimdi bu deprem olayından dolayı Kılıçdaroğlu'yu bir Malatyalı iş adamlarla görüştürecektik. Onu bilmiyorum şu aşamada gerçekleştirebilir miyiz, gerçekleştiremeyiz. Bir de seçim tarihi öne alındı. 14 Mayıs diye.
Aslında size baktığımızda mesela çok fazla siyasi partilerle ilgili mesela çok böyle bir aslında yorum yapmayı çok fazla bir siyasi partilerden ziyade aslında kişisel anlamda daha çok hizmet etmeyi seviyorsunuz. Yani çünkü sizin burada elbette bir siyasi partide siyaset yapacaksınız ama ondan daha çok insanların sizden beklentilerine onlarla daha çok ilgileniyorsunuz. Yani bunu çünkü sizin bu ziyaretlerinizde yaptığınız toplantılarda bunu görebiliyoruz.
Şimdi, şimdi siyaset yani Türkiye'nin geneline baktığın zaman ayrı ayrı diye gözükür ama hiçbir şey ayrı ayrı gözükmüyor. Yalnız kişilerin fikirlerini, zikirlerini o iktidar oldukları dönem içerisinde işleyebilirler. Yani Türkiye'nin zaten bir çatısı var. O çatının kurulmuş bir çatı sistemi var. Yani onu anayasa olarak onu da biliyoruz. Onu delmek, bölmek mümkün değil. Yani hangi hükümet gelirse, hangi fikirde, hangi zikirde olursa olsun kendi siyasi görüşünü yayar, şey der ama o çatıyı böyle el uzatamaz yani.
14 Mayıs'ta sandığa gidecek vatandaşlar.
Evet,
14 Mayıs'ta seçildikten sonra ki şu anda zaten hani sıralamaya baktığımızda kısmet olursa meclise gideceksiniz.
evet.
O görünüyor.
İnşallah, inşallah.
Öncelikle hayırlı uğurlu olsun şimdiden.
Sağ ol, sağ ol, teşekkür ederim.
Peki mesela ilk projeleriniz ya da ilk yapacaklarınız?
Ya şimdi şu anda deprem oldu. Bizim memleket hep bu tarafa geliyor.
Evet, maalesef bir de böyle bir gerçeğimiz var yani.
Evet. Ben tek bir idealim var. Bizim Pütürge'deki köylerin her birisine 10 tane biner metrelik inşaat, yani sanayi kuruluşu olacak şekilde 10-15 Adet yapıp bizim Pütürge'lerin tekrar oraya geri dönmesini sağlamak. O evet, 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 yaşam merkezlerinin oluşmasını sağlamak.
Yani yaşam merkezleri, ev, ev, sanayi deyince şimdi
Çünkü İstanbul'da bizim hemşeriler hem çok eziliyor hem de daha çok masrafa sebep oluyor. Bunların bir inşaatın devlet tarafında yapılması. İkincisi bunlara elektriği kendi
üretebiliyor.
öğretmelerini sağlamak güneş veyahut da rüzgar gülüyle. Bizim bölgemiz bunlara müsait. Eğer bu iki şeyi gerçekleştirirsek köylerimizde elektrikle şeyi inşaatı halleder.
Hem gelir elde edecekler hem de gideri minimize edecekler.
Evet, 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 evet. O şekilde yaparsak bizim Pütürge daha çok genişler. Bizim insanlar da daha çok kazanır. Hem kendi yerlerinde.
Yani aslında bu bir nevi göçü de engelleyecektir yani.
Tabii ki de İstanbul'daki göçü engelleyecek, gelenek göreneklerine tekrar dönecek.
Ki şu anda da İstanbul'da da bu deprem olayında İstanbul'dan da artık çok fazla göç olmaya başladı yani.
Evet, evet, evet. Şimdi şimdi işte zaten bizim bölgenin kurtulmasının tek şeyi bu, gerekçesi bu. Yani buradan alıp onları oraya taşıyabilmek, onlar için de sağlam evler yapabilmek.
Çok güzel. Bölgeye gittiniz mi?
Evet, evet.
Yani bölgeye gidebildiniz mi ya da?
Yok, bölgeye gitmedim ama bu çalışmaları burada yapıyorum ben.
Ama siz çalışmalar buradan yaptınız.
Yani gereken destekleri biz verdik zaten, veriyoruz da.
Peki yani muhtemelen Ramazan gibi bir gidiş var.
Evet, bir şeyde bir o dönem içerisinde bir gitmeyi düşünüyoruz. Bir de bölgede yani şu anda bizim gidip yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Yani bölgedeki, evet, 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 bölgedeki insanlar kaçıp buraya geliyor.
Önemli olan buradan aslında destekleyebilmek.
Yani bir bu ızdırabı, o şeydi. Yani katlanmaz yani. İnanın ki o feryadı, o şeyi insan duymak istemiyor. İnsanın vicdanı sızlıyor yani.
Evet.
Televizyonu bile kapatıyorum o sesleri duymamak için.
Evet, biz tabii sizinle dönem dönem zaman zaman söyleşilerimiz olacak.
Evet.
Önümüzdeki günlerde biz özellikle izleyenlerimize bunu da hani duyurusunu yapalım. Çünkü ziyaretler devam edecek, programlar olacak, buluşmalar olacak. Onları da sizlere aktaracağız. İnşallah Ramazan'da biz bölgeye gittiğimizde oradan da sizlere bilgiler aktaracağız. Biz size başarılar diliyoruz.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Yolunuz açık olsun.
Sağ ol.
Son olarak izleyenlerimize söylemek istediğiniz?
Herkese teşekkür ederiz. Yani memleketle ilgilenmelerini, yani sandığa gittikleri zaman vicdanlarının sesine kulak vermelerini istiyorum. Başka da bizim diyeceğimiz yok.
Peki bugünkü konuğumuz Şaban Karaaslan'dı. Biz de Şaban Bey'e çıkmış olduğu bu yolda başarılar diliyoruz efendim. Önümüzdeki günlerde yine yeni programlarla, daha doğrusu bu programla sizlerle birlikte olacağız. Yeni konuklarımız olacak. Hayata dair söylemler olacak. Hedefi olanlar, Efendim amacı olanlar, beklentisi olanlar ve yapmak istedikleri hayata dair kazançlar, hayata değer katacak olan projeler neler olursa biz de bu ekranda sizlerle paylaşacağız efendim. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Hem Bozdağ Prodüksiyon olarak hem de Ali Biricik olarak ya da Düş Bahçesi Ali olarak bizleri takip edebilirsiniz. Hem YouTube adreslerimizi ve aynı zamanda sosyal medya hesaplarımızı özellikle Facebook, Instagram, Twitter buralardan bizleri takip edebilirsiniz. Bir sonraki programda görüşmek üzere.